Bugün lahanadan çiğ börek yapacağım. İki kaşık sıvı yağımı tavama kuruyorum. Ve soğanımı, üç tane soğanı doğradım ince ince. Bunu pembeleşinceye kadar kavuracağım. İyi kavurmak lazım. Lahanadan çiğ börek. Kıymamızı kabımın içine alıyorum. Ve üzerine baharatlarını döküyorum. Kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuz ve küçük nane var. Ve bunları soğanı da dökeceğim, pembeleşecek. Ondan sonra kavuracağım şimdi elimle. Ve soğanımı kavurdum. Kıymamın üzerine döküyorum. Kıymamız çiğ. Bunu iyice kavur, yoğurmak lazım. Sıcak olduğu için elimi vuramıyorum. Tam kırdım kabıma, çırpma kabımı. Ve içine küçük bir fiske tuz atıyorum. Ve iki kaşık yoğurdumuz var, yoğurt vuruyorum. Ve bunları çırpıyorum. Kızartma tavamıza küçük sıvı yağ döküyorum biraz dibine. Lahanamızı tezgahıma kuruyorum ortasına. Yaptım, harçtan kuruyorum. Kıymalı soğanlı harcımızdan. Biraz da yaydıralım bu tarafa. Ve bunu orta arkasından kapattırıyorum kendisine. Ve buna yumurtaya buluyorum. Ve sıvı yağda kızartıyorum. Ve ikinciyi yine yapıyorum. Aynı yine. Lahana çiğ böreklerimiz pişiyor. Siz.
Lahanadan çiğ böreğimiz pişti. Sizin için kesiyorum. Ve içine bakabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.